Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz kız kardeşim tır şoförü olmayı istediği için sıfırdan başlıyor kendisi. B sınıfı ehliyeti bile yok kendisinin. Kurs yerine geldik. Bugün kaydımızı yaptıracağız. B sınıfı direksiyon eğitimine katılacak. Yazılı sınavlarını alacak. Sonra uygulama sınavına direksiyondan geçtikten sonra tır şoförü olmayı istediği için kendisi kamyon sınavına girecek. Ardından tır şoförlüğü sınavına girecek. Direksiyon eğitimini alacak. Daha sonra psikoteknik. Ha, bu arada SRC3'e ehliyet olmadan herkes kaydını yaptırabiliyor. Aklınızda olsun. İlla bir ehliyet olmasına gerek yok. Eğer ki düşünceniz varsa, böyle bir düşünceniz, şimdiden kaydınızı yaptırabilirsiniz sizler de. İçeri gidelim. Şoför olma yolunda milim milim ilerliyoruz. Şimdi B sınıfı ehliyetini aldıktan sonra ne yapması gerekiyor?
Önce ehliyeti işletmesi gerekiyor. Ehliyeti kart şekilde geldikten sonra kamyona yazılacak.
Yaş kaç?
Kamyonu aldıktan sonra yani kamyona
Yaş sınırı var mı? Diğer takipçiler için de söylüyorum.
Yaş kaç şu an?
21 yaş sınırı var kamyonda.
25.
25.
Ha, tamam o zaman alabilir. Berrak, şimdi senin yazılı sınava çalışman için Ehliyet Go diye bir uygulamamız var.
Tamam.
Oraya kaydedeceğim. Oraya TC kimlik numaranla giriş yapıp oradan çalışabileceksin.
Tamam.
Şimdi aralık dönemi olacaksın. Aralığın birinden sonra sana teori dersler için mesaj gelecek.
Hı hı.
Bir de harcını yatırmam için mesaj gelecek. Harcını yatırdıktan sonra tahmini olarak konuşuyorum. Aralığın 20'sinden sonra yazılı sınava girersin. Yazılı sınavdan başarılı olduktan sonra direksiyon derslerine başlıyoruz. 14 derste görüşmüştük.
Hı hı.
14 ders günde ikişer dersten 7 günlük eğitim yapıyor. Bu 7 günlük eğitim senin müsaitlik durumun nasılsa derse, yani senin müsaitlik durumuna göre bayan hoca, erkek hoca hangisini istersen ona göre derslerin ayarlanıyor. Dersini alırsın, dersin sonunda kendini hazır hissedersen sınava girersin.
Tamam.
Yazılıda ve direksiyon dörder hakkın var. Yazılıda ilk sınav harcın yani bu yıl içerisindeki 600 TL. Direksiyonda ise yılbaşından sonra gireceksin. Direksiyon sınav harcı değişecek. Hani kesin bir şey yok. Yani ortalama 1000 lira gibi bir şey olacaktır. Direksiyon sınavını geçtikten sonra sen kamyona devam edeceğin için ehliyeti işlettikten sonra hemen buraya geliyorsun. Seni kamyon sınıfına bildiriyoruz. Kamyonda da yazılı sınava girmeden sadece direksiyon sınavına giriyorsun. Onda da 3 günlük eğitimimiz oluyor. 3 günlük eğitim sınava gireceğin hafta mesela atıyorum bu hafta sonu sınavın varsa hafta içi derslerini alıyorsun.
Hafta içi.
Hafta sonu sınava giriyorsun. Ben hemen buraya.
Ortalama süreç herhalde bir 3 ile 6 ay arasında.
Aynen. Yani maksimum 6 ay. Yani o tır da dahil olacağı için.
Milli eğitim şeyi, evet, tır da olacağı için, tır ehliyeti de olacağı için.
Aynen.
Eğer hepsinden takır takır geçerse 3 ay içerisinde ya da 4-6 ay arasında halletmiş olacağız.
Manuel de istiyorsun değil mi?
Evet.
Tamam. Şurada adı soyadı imzanı alacağım senden.